Arkadaşlar herkese merhabalar. Bir önceki videomda beyaz beç tavuklarının başına ne geldiğiyle ilgili bu videoda açıklayacağımı söylemiştim. Bir baykuştan, bir tilkiden, şahinden, atmacadan başına gelebilecek bunlardan birinin aldığı ile ilgili. Ama arkadaşlar şahin değil, atmaca değil, doğan değil, tilki değil, baykuş da değil, sansar da değil, gelincik de değil. Başına bunlardan hiçbirinden bir zarar gelmediğini veya bir köpek de değil, kedi de değil, zarar gelmediğini öğrenmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Gerçekten ben bir telefon aldığımda haberi alınca o kadar çok heyecanlandım ki anlatamam. Koştur koştur geldim. Şimdi beyaz beç tavuklarının ne olduğu, nerede olduğu, başlarına ne geldi hep birlikte onu sizlerle paylaşacağım. Şimdi isterseniz beyaz beç tavuklarının bulunmuş olduğu yere doğru gidelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha söylemek istiyorum aklıma gelmişken. Şimdi yola çıkınca aklıma geldi. Ya beç tavuklarında hep sizlere bahsettim. Şöyle olur böyle olur ama bakın çiftlik yolun hemen kıyısında. Daha öncelerde beyaz beç tavuklarını maalesef araba çarparak da kaybettiğim oluyordu. Onu da şimdi yola çıktığımda aklıma geldi ve sizlerle paylaşayım dedim. Beç tavukları yola çıkarlar arkadaşlar. Yavaş yavaş dolanırlar. Eğer arabaya alışıklarsa arabadan kaçmıyorlar. Kaçmayınca da maalesef bazı insanlar böyle hayvan görünce daha da gaza basası geliyor böyle. Vicdanı olmayan bazı insanların. Ondan sonra onların arabanın çarpması hayatını kaybeden birçok da beçim olmuştur. Onu da buradan belirteyim. Onun için yola yakınsa beç tavuklarınızın araba çarpması sonucunda da kaybedebileceğinizi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir yandan gidiyorum. Yürüye yürüye gidiyoruz arkadaşlar. Beyaz, beyaz beç tavuklarının başına ne geldi? Gittiğim noktada sizinle burayı paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi evet arkadaşlar çiftliğin karşısında Teşvikiye Yem Fabrikası'nın olduğu yerdeyiz. İleride de bizim Mehmet abimiz var. O kalıyor. O bana telefon açtı arkadaşlar. Dün sabah telefon açtı.
Ercan dedi. Evet abi dedim. Bana bir olay açıkladı. Ben şok. Resmen şok oldum yani. Resmen şok oldum. Abi ne diyorsun, gerçekten mi? Evet deyince ben de telefonu kapattığım gibi atladım geldim arkadaşlar. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Avusturya'dan Emre Kitson yazmış bir tane eski videolarımdan bir tanesi. Beçtavuğu yuvasını ararken işte yumurta buldum. Yılanlarla karşılaştım. Böyle bir sürü, bir sürü videom var. Birçok videom var arkadaşlar. O çektiğim videoda Emre de buradan geçerken göstereyim dedim. Bu alandaydı. Yani gerçekten çok büyük bir yılanla karşılaşmıştım beş tavuğu yumurtası ararken. Önümüzdeki sene bilmiyorum da efsane maceralar bizi bekliyor arkadaşlar. Allah ömür verirse, eğer önümüzdeki seneye çıkarsak başımıza bir şey gelmeden efsane, çok heyecan verici, böyle atraksiyonlu, aksiyonu bol videolarla karşınıza olacağız. Onu şimdiden söyleyeyim. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, gitmeye devam. Arkadaşlar bir yandan da şeye, kıyılara ördek yumurtasına bakıyorum. Ördekler yumurtluyor ama nereye yumurtladığını bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, Mehmet abi aradı. Artık gelelim. Dedi ki Ercan, senin beç tavuklarını videonu izledim. Dedi ki beç tavuklarını beyazları kaybetmişsin. Evet abi, kaybettik. Ya nerede? Başlarına ne geldi biliyor musun? Yok abi. Büyük ihtimal dedim yabana kurban gittiler. Yok dedi, yabana kurban gitmediler. Dedi gel, gel hemen. Ben de atladım geldim arkadaşlar. Sene Mehmet abiye ben karşıdan yumurta verdim. Vermiş olduğum yumurtaların çıkımıyla birlikte görmüş olduğunuz bu beş tavuklarını tavukları çıkarttı. Ve tavukları da büyüttü. Onun da e, şu an yirmiye yakın beş tavuğu var. Onlar da buradalar. Gayet de keyifliler. Burası bizim gibi değil. Sonuçta dönemsel sulandığı için de bu alan yeşili daha fazla olan bir nokta.
Sonra Mehmet abiyle arkadaşlar amma uzattın diyeceksiniz. Telefonda konuştuk Ercan. Beyaz beşlerin kardeşim ne yaban kaptı ne bir şey dedi. Gel buraya. Ben de atladım geldim arkadaşlar. Dedi ne olduğunu biliyor musun? Yok. Şunlar senin olabilir mi dedi. <laughs> Bunlar senin olabilir mi dedi <laughs> arkadaşlar. Ben de şöyle bir baktım yaramazlara. Bir heyecanlandım, bir heyecanlandım. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar beyaz beşler nasıl oldu? Nasıl buraya geldiler? Hiçbir bilgim yok. Görmüş olduğunuz gibi iki tane beyaz beşimiz Mehmet abinin buraya gelmişler arkadaşlar. Bir şey mi saldırdı, bir şeyden mi korktular, bu tarafa uçtular. Bunların seslerinden bir erkeklerin dikkatini mi çekti bir tanesi? Hiç ne olduğunu bilmiyorum ama arkadaşlar beyaz beş tavuklarımız. O kadar yorumlar yaptık, o kadar düşündük. Gerçekten geceleri çok rahat uyuyamadım. Dedim acaba farklı bir şeyler mi oldu? Beşlerin başına bir şey geldi ama. Arkadaşlar beyaz beşler çok sağlıklı bir şekilde Mehmet abinin buraya gelmişler. Mehmet abi bunları al dedi. Ben de dedim ki abi almayacağım. Bunlar buraya gelmişler, burayı sevmişler. Biz sevdikleri arkadaş da olmuşlar güzel. Bunlarla ayırmayacağım dedim. Burada kalsınlar dedim. Onun için beyaz beşler artık arkadaşlar Mehmet abinin orada kalacak. Çünkü buraya alışmışlar. Ya başlarına bir şey gelir gelmez bilmiyorum. Beyaz görüntü veriyorlar ama en azından hayatta kaldıklarını görmek gerçekten benim için çok önemli. Diğerleriyle de çok güzel bir uyum sağlamışlar. Benim oradakiler belki daha yabana alışık oldukları için bu kadar belki uyum sağlayamadılar. Buradakilerin sesleri daha çok hoşuna gitmiş olabilir. Ama arkadaşlar onun için ben de beyaz beşleri burada bırakacağım. Kendime başka beyaz beşler bulacağım. Bunlar artık buranın olsun. Asım abiden gelmişti. Kendi tercihlerini kendileri yaptılar. Burayı tercih ettiler. Onların tercihine de biz de saygı duyacağız arkadaşlar. Kendileri bilir. Bir tanesinin sırtında lekeler oluşmuş. Ne lekesi onu bilmiyorum. Siyah siyah böyle yağa benziyor. Belki bir yere girdi, sıkıştı. Nasıl oldu buraya, nasıl geldiler hayret ediyorum yani. Ve buraya gelince de hareketlenmişler arkadaşlar. Bunlar normalde böyle şeydi böyle. Tembel tembel yürüyorlardı. Şimdi hiç yaklaştırmıyorlar. Gayet iyi de olmuş. Arkadaşları da var. Burası da güzel bir alan. Yeşillikli bir alan. Karınlarını daha iyi doyurabilirler. Mehmet abiye teslim ettik onları. Allah yollarını, bahtlarını açık etsin. Arkadaşlar Kanatlar Alemi Samsun kanalı olarak hepinize gerçekten anlayışınız, düşünceniz ve destekleriniz için sonsuz teşekkür ederim. Beyaz beç tavukları yaşıyor arkadaşlar. Ben çok da anlatamam. Şok oldum ve acayip böyle bir heyecanla buraya koştur koştur geldim. Ve dehşet mutluyum şu anda. Yaşadıklarını görmek gerçekten çok güzel. Ama sizlerin başına kötü bir şey gelmiş olduğunu düşünerek vermiş olduğunuz her yoruma sonsuz teşekkür ediyorum. Onu belirteyim. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.